Is Squad Crown Rush. You and your friends against all other squads.
Ha.
Neymiş? Yeni bir bilgi mi var?
Kanka bak shift'le koşarken C T L'ye bas. Öküz gibi kayıyor.
Harbiden ha.
Bayağı iyi. Boost gibi. <laughs> Benim bu sensi ayarlamam lazım ya. Ha, mouse acceleration onmuş amına koyayım. Ben de diyorum niye böyle ya. Tamam abi şimdi okey.
Bende de mi ondan acaba o?
Kanka mouse'u hızlandırıyor gereksiz acceleration.
Get ready to deploy.
Tamam off.
Alo. Script.
Alo, selam.
Aleykümselam bro.
Aleykümselam.
Low.
Quickly now, choose where you're landing.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Havada C T L ile oluyor mu lan strafe?
Oluyor galiba. Bakayım.
Kanka Helios. Helios gel, bu sefer hızlı bitsin, script de gelsin.
Gel, geldim. Tamam.
Ferit abi mermi topla bak direkt. Al mermim bitiyor üç fight'tır. Mermim bitmese vuracaksın hepsine.
Evet ya.
Helios yine kalabalık.
Bu ünlem niye çıkıyor acaba? Yanında adam var diye galiba.
Bozuyor işte şey.
Ha.
Now we're talking. May have to give this a whirl.
That's our first kill.
Eh, why not? Got to keep my hands busy. Is that all you got? Aye. Reloading.
Skybreaker ne amına koyayım ya.
Ferit.
Ha kanka.
Sniper buldum, en üstteyim.
Here's something.
Okey. Aha. Ne alayım dur.
Go on then.
Kanka adam gösteren bir şey attım ama. Oldu mu bilmiyorum.
Reveal mı?
Şunu alayım ya aynen.
May have to give this a whirl.
Adam burada.
Geldim geldim geldim. Duvar açtı bu.
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
All right. Get a bad shot.
Vur onu. Öldü mü? Bu ne oğlum, duvar açıp duruyorlar amına koyayım.
Aa.
Quick.
Nerede abi bunlar? Ne duvarmış ya? Alt kattalar ya.
Kanka fulllemişler canları amına koyayım.
Sure. Come at me, I dare you.
Bizimki de fulleniyor ya.
Ha.
Danger.
Neredesin oğlum? Duvar var aramızda.
Yeah, right.
Abi altına Q bas. Heal at. Ha.
Tamam tamam aldım.
Let's bring it up a notch.
Bu elimdeki pistol iyi mi? Şu an. Ben bunu oynuyorum ama.
Ee, o şey e, oto oto kilitleniyor hemen silah direkt hani
Öyle mi?
Be alert, contenders.
dümdüz aynen aynen ama beş beş altı altı vuruyor.
A sector has collapsed.
Kanka şu...
O Riot One daha güzel.
Yotman'ı bulamadım ki ya. Efe.
Ha.
Şu amını siktiğimin duvarları neymiş ya? Bir duvar açtı adam bitmiyor ya.
Kanka biz de duvar alalım ya. Bak şurada duvar var, ben aldım.
The viewers have chosen the infinite ammo event.
Abi o adamlar hala içeride biliyorsun değil mi?
Evet farkındayım. Infinite Ammo event, event mi?
Ne yapacağız? Aa protokol Q V buldum.
This is all right.
Aynen bende de var.
Kanka ateş edelim, kıralım amına koyayım. Kırılmıyor mu?
Kanka gel çıkalım bence ya buradan.
Hayır hayır oraya çıkılabiliyor. Bak gel benimle. Gel benimle. Bak şuradan Efe. Yok buradan değil, gel gel.
Warning, sectors will soon be collapsing.
Buradan bak. Dur neredendi ya? Gel benimle.
Onlar içeride mi hala?
Evet içerideler ya.
Bence değiller.
Bak gel benimle. Heh buradan. Aa burayı da kapatmış. Kır kanka.
Reload. Honey.
Heh.
Kırdım.
Bak burada. Orospu çocukları ne yapıyorsunuz hala?
Go on then.
Burada. yedi elli beş.
Kanka az canı az canı. bir H P bir H P.
Öldü, öldü, öldü.
Çok güzel oğlum. Diğeri?
Kır duvara. Kaldıracak, kır duvarı, kır.
Yok burada. Dışarı çıktım.
Quickly now.
Dışarıda bir yerde activation seçmiş olabilir ya.
Kanka o adam arkadaşını kaldıracak.
Warning, watch out for collapsed sectors.
Amına kodum manyakları ya.
Ferit gel çıkalım.
Kanka tepesindeyim ben oranın. Otoregen mi var oyunda? Canın oto mu doluyor?
Evet.
Evet, belli bir süre sonra
Evet.
Şu ping nasıl?
otomatik doluyor.
Şurada adam var kanka.
Careful.
Oraya gidelim mi?
Nerede?
Mark'ta.
Gidelim.
Sens çok hızlı ya.
Sectors are about to collapse.
Just a second.
Ferit rushladım.
elli yedi biri. Geldim.
twenty squads on the map now.
twenty squads remain.
Reloading.
twenty squads still on the board.
Buralarda bir yerde Efe. Adam.
Okey.
twenty squads remain.
Binalara girdiler galiba.
Bana kill gelmedi bu arada ondan.
Bu, bu evin altında, bu evin altındalar.
A sector has collapsed.
Oğlum silah swapları çok iyi ya. Ha vurdun mu adamı?
Mine koymuş. Mine'ı vurdum.
Okey. Abi bu ne? Pusma oyunu mu bu ya?
The viewers have chosen the health kit event.
Abi normalde böyle olmuyor ama.
Geldim.
Plazma. Komodo iyi mi? Script.
Abi o silah bomba atar çok kötü.
Ferit buradalar. Ferit buradalar.
Koştum. Neredesin kanka? Ben seni... Ha
Gel gel gel.
Be aware of your location, contenders.
gördüm.
Sectors are starting to collapse.
Aa burada önümde. Hakan!
Neredesin?
Looking pretty bad, eh?
Üst katta siktiler beni Efe.
Somebody gives a hand.
Efe adamlara gitme. Efe adamlara gitme. Gitme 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 bak. Beni revive'la şurada.
Okey, okey.
Bak şuraya gidiyorum.
A restore point.
Koş sen de oraya.
Tamam geliyorum. Arkamdalar.
Ha siktir. Kanka koş.
The health kit event is ending.
Abi koşarken C T R L boost'unu yapın. Çok önemli. Alışkanlık haline.
Aynen C T R L kanka.
Somebody get me back up.
Bak buradan beni kaldırırsın.
Bringing your echo back.
Okey.
Aynen öyle. Adamlar yakın. Kaç kaç kaç. Amına koyayım neredeyim?
O duvara Efe mi attı?
Be alert, contenders.
Evet.
A sector has
Geldi adam.
Burada.
collapsed.
Come at me.
Helal Efe, helal Efe.
Düştü.
Is that all you got?
Arkamız.
Öldü mü bu? Dur ben bunun silahını alayım.
Rush'lı onu, öldü.
Come on then. Got to keep my hands busy.
Tamam, okeyim.
Uh,
Diğeri nerede?
Ben yan ben yanıyorum.
loading more up.
E şey
Come at me, I dare
Neden yanıyoruz?
circle'dasınız şu an.
you.
Circle, leave the zone.
Kanka circle'ın içine girmemiz lazım.
Okey, okey, okey.
Map'e bakmadık o yüzden.
Is that all you got?
Her yer kapanıyor belli bir yerden sonra böyle.
Warning, sectors
Okey.
Diğer arkadaş da öldü büyük ihtimal.
will soon be collapsing.
Adam burada.
Orada Ferit. Okey, rush.
Başlıyorum başlıyorum.
Vurdum.
Bravo.
A wee bit better.
Amına koyayım.
Ya bunun burada silahları falan düştü.
Okey, nice. Kanka bizim gitmemiz lazım yine. Circle kapanacak.
Evet.
Abi bu arada armor'um var bak. O Q'daki armor çok zor durumda kaldığın zaman basıyorsun. Kimse sana vuramıyor.
Evet.
Sıfır damage yiyorsun. Hani işlemiyor hiçbiri.
Baya immune yapıyor seni.
Evet evet yani direkt hani adam bas
Ama
Oha.
abi bilgisayardan kalk git.
sıkamıyorsun da değil mi?
Sıkamıyorsun. Bilgisayardan kalk git yani o derece.
Ferit biz circle dışıyız ha.
Evet, circle'a gidiyorum. Ateş de edemiyorsun ama o anladım.
Okey.
Evet.
Warning, watch out for collapsed sectors.
Ya işte zorda kaldığın zaman, fight pace'te kaldığın zaman basıyorsun.
İyi iyi, circle'a yetişmek o kadar da dert değil.
Girdim kanka aynen.
Loading more up.
Bu Skybreaker'ı bir ateş edeceğim tekrar.
Şuraya girdim Ferit.
Ne amına koyayım.
The viewers have chosen the low gravity event.
Kanka adam var galiba. Ses duyuyorum. Burada burada adam var.
Var var. Geldim.
We're down to ten squads. ten squads to go. Sectors are about to collapse.
Adam var Ferit.
Evet evet evet.
ten squads still fighting for dominance.
Üste.
Ferit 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 Ferit.
Üsteler. Çıktım çıktım mı? Kanka bendeler.
Gel abi bana.
Wall açtım.
The low gravity event.
Burada adam.
bir H P adam.
Amına koyayım ya. Ferit burada burada merdivenlerin önünde.
Öleceğim.
Kaç. Ben dışarı çıktım dışarı çıktım. Buradayım. Bak buradayım.
Tamam tamam.
Bana rushlasana direkt.
Kanka imkanı yok ki.
Bak. Tamam tamam.
Kovalıyorlar ya.
Çözdük ama ya. Üç kişi alırız bu oyunu.
<laughs> İlginç oyun ya. Biraz karışık ama çok arcade.
Evet bir çıtır.
Dur şimdi. Quit dedim.